Yeniden merhabalar. Asitin ikinci bölümünde komplikasyonlar kısmını anlatmaya çalışacağız. Burada birinci olarak refrakter asite değineceğiz. Refrakter asitin tedavisinde en önemli tedavi yaklaşımını parasentez oluşturur. Parasentez gergin hastalarda diüretiklere göre çok daha etkili ve yan etkisi de ona göre daha az olan bir işlemdir. Şüphesiz ki invazif bir işlemdir. beş litreye kadar parasentezi güvenle yapabiliriz. Ama daha büyüklü parasentezlerde, büyük volümlü parasentezde mutlaka volüm genişletici ile, e, ajanlar, örneğin albümin gibi kullanmak gerekir. Büyük volümlü parasentezi takiben diyet ve de diüretik tedavisi aradan birkaç gün geçtikten sonra yine mutlaka sürdürülmelidir. Bununla büyük volümlü bir parasentezle solunum fonksiyonları düzeltilir. Hastanın erken doyması önlenmiş olur ve kollateral avantajlar sağlar ve buna bağlı olarak da kanama riskini azaltır. Bununla beraber büyük volümlü parasentez protein ve kompleman kaybını da yanı sıra yaparak asit sıvı enfeksiyon riskinde artmaya, plazma renin aktivitesinde artma yaparak da postparasentez dolaşım bozukluğuna yol açabilir. Dolayısıyla diüretiklere, diüretiklere hassas hastalarda öncelikle diyet ve diüretik tedavisi kullanılırken rezistan hastalarda büyük volümlü parasentez düşünülebilir. Sirotik bir hastada hem intrahepatik rezistansta artma, yanı sıra sistolik arterioler rezistansın azalması, yani periferik vazodilatasyon efektif kan volümünün azalmasına, diğer tarafta artan intrahepatik rezistans sinüzoidal basınç artışına yol açıyordu. Her ikisi beraber asit oluşumuna neden oluyordu. İşte albümin efektif arterioler kan volümünü restore etmek suretiyle asit oluşumunu azaltırken büyük volümlü parasentez direkt olarak asitin alınmasını sağlar. Refrakter asit tedavisinde bir diğer e, tedavi yöntemi peritoneovenöz şantlardır. Eskiden daha çok yapılırdı. Temel olarak transplant veya TIPS adayı olmayan refrakter asitli hastalarda yapılabilir. Yine sirotik hastada gelişen bu asitte peritoneovenöz şantlar efektif arterioler kan volümünü restore ederek asitin azalmasını sağlar. Refrakter asit tedavisinde önemli bir yaklaşım TIPS'tir. TIPS, transjugüler intrahepatik portosistemik şant, invazif bir işlemdir. Asit kontrolünü sağlar. Bu, burada temel amaç Hepatik venöz basınç gradiyentinin azaltılmasıdır. Eğer ayda üçten fazla büyük volümlü parasenteze ihtiyaç duyuyorsak, hastada hepatik bir hidrotoraks varsa bunlara TIPS yapılabilir. Bununla beraber ileri evre hastalar, Child-Pugh on bir olan, bilirubini beşin üzerinde, I N R'si ikinin üzerinde olan, ileri yaşlı hastalar, yetmiş yaşın üzerinde olan, hepatik ensefalopatisi olan ki TIPS'in en önemli yan etkisi komplikasyon hepatik ensefalopati gelişmesidir. Dolayısıyla hastada daha önce varsa ve progresif böbrek yetmezliği olanlara yapılmamalıdır. Hastalarda e, demin de söylediğim gibi TIPS sonrası hepatik ensefalopati, tromboz ve stenoz gelişebilir. Ne yapar? TIPS hem efektif kan volümünü restore eder hem de sinüzoidal basıncı azaltır. Diğer yöntemler arasında en sık e, vaptanlar e, kullanılabilir. Ancak bunu da yine e, elektrolit bozukluklarında hiponatremide e, daha etkili olarak kullanmaktayız. Karaciğer transplantasyonu refrakter asitin aslında en e, etkili yöntemini oluşturur. Asitin tedavisinde refrakter bir asit ortaya çıktığında o zaman büyük volümlü parasentez yapıyorsak albümin eşliğinde yapabiliriz. TIPS yapabiliriz. Peritoneovenöz şantlar TIPS ve transplantasyon adayı olmayan hastalara yapılabilir. Evet, asitli hastalarda refrakter asit dışında gelişen diğer önemli bir husus da elektrolit bozukluklarıdır. Elektrolit bozukluklarında da en sık hiponatremi görülür. Hiponatremi serbest su klerensinde azalma sonucu meydana gelir. İki tip hiponatremi vardır. Hipervolemik ki en sık görülen tiptir bu hipervolemik hiponatremi. Yanı sıra hipovolemik hiponatremi nadirdir. Ayrıca nefrolojik e, tanımlamada övolemik hiponatremi de tanımlanmıştır. Ancak gastroenterolojik pratikte, hepatolojik pratikte biz hipervolemik ve hipovolemik hiponatremi üzerinde duracağız. Hipervolemik hiponatremi serum sodyumu azalmış, ekstraselüler sıvı volümü artmıştır. Hastada hiponatremi ile beraber asit ve ödem vardır. Spontan aşırı hipotonik sıvı verilmesi veya sirozun komplikasyonu sonucu gelişebilir. Hipovolemik hiponatremi ise nadirdir. Sodyum, serum sodyumu azalmışken asiti ve ödemi yoktur hastanın ve bu durum sıklıkla aşırı diüretik kullanımı sonucu meydana gelir. Hatırlayacağımız üzere serum sodyum konsantrasyonu sirozun önemli bir prognostik belirteciydi. Yanı sıra kreatinin de e, artma Yanı sıra arteriyel basıncın azalması, idrar sodyumunun azalması hastalarda yine prognozu belirleyen faktörlerdi. Hiponatreminin semptomları olarak hastada halsizlik, iştahsızlık, bulantı ve kusma, baş ağrısı, reflekslerde yavaşlama, konvülsiyon ve koma görülebilir. Hipovolemik hiponatremi daha nadirdir ve sıklıkla diüretik kullanımına bağlıdır. Tedavisi de daha kolaydır. Hastaların diüretikleri durdurulur ve hipertonik sodyum verilir. Oysa hipervolemik, yani hastada hem ödem var, hem asit var, hem de hastanın sodyumu azalmış ise tedavisi daha zordur. Su kısıtlaması mutlaka yapılmalı. Hipertonik sodyum verilebilir ve vaptanlar burada tedavide geçici olarak e, kullanılabilir. Asit sıvı enfeksiyonları aslında asitin komplikasyonları arasında sık görülenlerdir. Bunlar yatan hastalarda yüzde on, ayaktan hastalarda da daha az oranda görülebilir. Asit enfeksiyonu olan hastalarda lokal veya peritona ait semptomlar olabilir. Karın ağrısı, karında hassasiyet, ishal gibi veya enflamasyona ait üşüme, titreme, e, hipo veya hipernatremi, hipertermi gibi. Karaciğer fonksiyon testleri bozulmuştur. Hastaların elektrolit bozuklukları vardır, ensefalopati vardır, böbrek yetmezliği veya gastrointestinal kanama ile bu hastalar prezente olabilir. Üç ana grupta görüyoruz asit sıvı enfeksiyonlarını. Bölümün prototipi spontan asit enfeksiyonudur ve onun da tipik olanı spontan bakteriyel peritonittir. Yanı sıra monomikrobiyal non-nötrositik bakterasit, yani asemptomatik bakterasit, kültür negatif nötrositik asit. İkinci ana grubu sekonder bakteriyel peritonit ve üçüncü ana grubu da polimikrobiyal bakterasit oluşturur. Spontan bakteriyel peritonit en sık görülendir. Kültürde tek bir mikroorganizma vardır ve sıklıkla E. coli'dir, gastrointestinal sistem florasıdır. Asit sıvısında nötrofil sayısı iki yüz ellinin üzerindedir. İntraabdominal cerrahi olarak tedavi edilebilir bir enfeksiyon kaynağı da hastada yoktur. Kültür negatif nötrositik asitte ise nötrofil sayısı yine iki yüz ellinin üzerindedir. Hasta herhangi bir antibiyotik kullanmadığı halde asit sıvısında üreme yoktur. Ve asitteki nötrofil sayısının artmasına yol açacak da başka bir neden yoktur hastada. Üçüncü grupta ise monomikrobiyal non-nötrositik bakterasit vardır. Burada kültürde bir mikroorganizma üremiştir ama asit sıvısında nötrofil sayısı iki yüz ellinin altındadır. Ve intraabdominal cerrahi olarak Tedavi edilebilir bu kültür pozitifliğini izah edecek bir kaynak yoktur hastada. Burada bu üç grup, yani spontan bakteriyel peritonit, kültür negatif nötrositik asit ve monomikrobiyal non-nötrositik asitin oluşması tamamen hastanın immünitesiyle ilgilidir. Eğer hastada ortaya çıkan bakteri asit sonrasında kötü bir opsonik aktivite varsa spontan bakteriyel peritonit, orta derecede opsonik aktivite varsa kültür negatif nötrositik asit, eğer hastanın opsonik aktivitesi iyi ise bu bakteri asite rağmen steril bir nötrositik, non-nötrositik asit gelişir. Spontan bakteriyel peritonitin patogenezinde bakteriyemi ile birlikte bakteri asit oluşur. Burada retiküloendotelyal sistem fonksiyonunun azalması, enterik bakteriyel translokasyonda artma, invazif işlemler ve kanama en önemli risk faktörünü oluşturur. Sonuçta oluşan bakteri asit kötü bir opsonik aktiviteyle spontan bakteriyel peritonite neden olur. Yani özetle ilerlemiş bir siroz, immünite bozulmuş, bakteriyel translokasyon var. Gastrointestinal trakt dışı kaynaklar da olaya eşlik eder. Retiküloendotelyal sistem fonksiyonu azalmış ve opsonik aktivitenin, komplemanın azalmasıyla hastada spontan bakteriyel peritonit meydana gelir. Bakteriyel translokasyon temel mekanizmadır. Burada sirotik bir hastada bakteriyel translokasyon hem intestinal bakteriyel aşırı çoğalma, dismotilite ve beslenme bozukluğu burada rol oynayabilir. İntestinal permeabilitenin artması, mukozal hipoksi, asidoz gibi ve immünitenin bozulması temel üç faktörü oluşturur. Sonuçta hastalarda sadece spontan bakteriyel peritonit değil, üriner sistem enfeksiyonu, pnömoni, bakteriyemi ve e, spontan bir bakteriyemi ortaya çıkabilir. Hastalarda ateş, sarılık ve karın ağrısı temel semptom oluşturur. Bu hastaların tanısını koymada ve tedavi etmede tanısal parasentez olmazsa olmaz yaklaşımı gösterir ve en önemli kriter asit sıvısındaki nötrofil sayısının iki yüz ellinin üzerinde olmasıdır. Tek başına tedavi endikasyonu oluşturur. Yanı sıra hastalarda spesifik bir ilaç seçme noktasında kültür de yapılır. Bu hastalarda eğer nötrofil sayısı iki yüz ellinin altındaysa, kültürde de üreme yoksa tedavi yoktur.
Eğer hasta nötrofil sayısı iki yüz ellinin üzerinde değil fakat kültürde üreme varsa o zaman parasentezi yeniden yapmalı. Eğer iki yüz ellinin üzerinde nötrofil bulunursa yeniden tedavi etmeli. Yok, kültürde ikinci baktığımızda negatifse yine tedavi edilmemeli ama ikinci baktığımızda da kültür pozitif geliyorsa o zaman tedavi edilmeli. Sıklıkla gram negatifler ve bakteri, gastrointestinal floradır. Bununla beraber anaerob ve karışık bir e, mikro çevrede oluşturabilir. Tedavide mutlaka nötrofil sayısının iki yüz elli olma şartı arandığını ifade etmiştim. Sefotaksim sekiz saatte bir iki gram olarak başlanabilir. Amoksisilin klavulonik asit alternatif antibiyotik olarak verilebilir. Nötrofil sayısı iki yüz ellinin altında ve semptomu olan hastalarda da ampirik olarak antibiyotik başlanabilir. Tedaviye başladıktan kırk sekiz saat sonra nötrofil sayısı mutlaka yüzde yirmi beş azalması beklenir. Değilse antibiyotikte değişiklik yapılabilir ve tedavi süresi en az beş gün sürdürülmelidir. Antibiyotikler hastada bun kreatinin artmış, bilirubin artmışsa verilebilir. Değilse e, hastada en, kanama yok, ensefalopati yok, e, böbrek fonksiyonları, elektrolit bozukluğu yoksa albümin verilmesine gerek yoktur. Sirotik hastada, sirotik bir hastada spontan bakteriyel peritonit gelişimi antibiyotikle önlenirken albüminle de efektif arteriyel kan volümü restore edilir. Hastada spontan bakteriyel peritonit sonrası profilaktik antibiyotik norfloksasin olarak verilebilir. Yanı sıra bunun dışında gastrointestinal kanama geçiren hastalar, asitteki proteini bir gramın altında olanlar, bilirubini üçün, trombosit sayısı da doksan binin altında olan hastalara da profilaktik antibiyotik verilebilir. Grubun asit enfeksiyonunda ikinci ana öğesini sekonder bakteriyel peritonit oluşturur. Burada asit sıvısında genellikle multipl mikroorganizma izole edilir. Nötrofil sayısı iki yüz ellinin üzerinde ve enfeksiyon olarak cerrahi tedavi edilebilir bir kaynak vardır. Bağırsak perforasyonu gibi. Ayrıca parasentezde total protein bir gramın üzerinde, glukoz ellinin altında, L D H'da serum değerinin üzerinde saptanır. Polimikrobiyal bakteriyası sıklıkla parasentez esnasında e, yapılır. Multipl mikroorganizma vardır. Nötrofil sayısı iki yüz ellinin altındadır. Parasentez iğnesine hava veya dışkı, dışkı aspire edilmiş olabilir.
Asitli hastada hepatik hidrotoraks gelişebilir. Genellikle sağ tarafta, bazen bilateral olabilir. Eğer tek başına soldaysa daha çok tüberküloz düşünülür. Nefes darlığı yapabilir. Enfekte olabilir. Komplike olmamış hepatik hidrotorakstaki sıvının özelliği asite benzer ama burada total protein bir miktar daha yüksektir. Tedavisi oldukça zordur. TIPS'in burada etkili olduğu söylenebilir. Son olarak asitli hastada artan karın içi basıncına bağlı fıtıklar meydana gelebilir. Bunlar umbilikal, insizyonel, bazı da inguinal bölgede olabilir. İnkarsere olabilir, ülsere ve rüptüre olabilirler. Elektif şartlarda cerrahi olarak tedavi edilirler. TUS'ta bununla ilgili çıkan sorulara bakalım. Portal hipertansiyona bağlı asiti olan bir hastada tedavinin birinci basamağında hangisi endikedir? Spironolakton, tuz kısıtlaması, steroid tedavisi, sıvı kısıtlaması, geniş spironolakton verilmesi şüphesiz olabilir ama öncelikle tuz kısıtlaması yapılması gerektiğini ifade etmiştik. Steroidin asla yeri yok. Sıvı kısıtlaması hastada serum sodyumu yüz yirminin altına düşmedikçe yapılmaması gerektiğinden söylemiştik. Geniş volümlü parasentez ise birinci basamakta değil ancak tens asiti olan hastalarda yapılmalıdır. Dolayısıyla tedavi tuz kısıtlamasıdır. yirmi beş yaşında erkek hastada karın ağrısı ve karında şişlik yakınmaları ortaya çıkıyor. Öyküsünde geceleri ateşi de var. Asit saptanan bu hastada parasentezde lökosit sayısı yedi bin ve büyük çoğunluğunda lenfosit oluşturuyor. En olası hastalığı hangisidir? Spontan bakteriyel peritonit bu hastada olabilir mi? Şüphesiz olabilir ama hastanın yaşı genç. E, yanı sıra e, artan nötrofil sayı, artan, artan lökosit sayısının büyük bir kısmı lenfositten oluşuyor. Onun için uzaklaşmak gerekir. Mezotelioma düşünmek için bir neden yok. Genç erkek hasta. Karaciğer sirozu olabilir mi? Ona ait bir öyküsü yok. Karsinomatoz peritonit olabilir mi? Şüphesiz olabilir ama ateşi olan bir hastada, genç bir hastada, lenfosit ağırlıkta olan bir hastada öncelikle tüberküloz peritonit e, düşünülmelidir.